Bir zamanlar bir zen tapınağında yaşayan meraklı bir öğrenci vardı. Bu öğrenci hayatta bolluk ve bereketin sırrını anlamak istiyordu. Ancak ne kadar düşünse de içinden çıkamıyordu. Her gün ustasına aynı soruyu soruyordu. Usta, neden bazı insanlar bolluk içinde yaşar, bazıları ise yoksulluk çeker? Gerçek bereketi bulmanın yolu nedir? Zen ustası sabırla dinledi ve bir gün ona bir kese dolusu tohum verdi. Şöyle dedi: Bu tohumları al ve tüm çevreye ek. Ama sadece ekmekle kalma. Ektiğin toprakları, çevresini ve sonrasında ne olacağını dikkatlice gözlemle. Sonunda bana dön ve ne gördüğünü anlat. Öğrenci heyecanla tohumları alıp dışarı çıktı. Tohumları farklı yerlere ekti. Bazılarını verimli ve güneşli bir tarlaya, bazılarını taşlarla dolu çorak bir toprağa, bazılarını ise tamamen gölgede kalan, suya ulaşması zor bir yere serpti. Her bir tohumun ne olacağını merak ederek beklemeye başladı. Günler, haftalar geçti. Öğrenci heyecanla ektiği yerlere geri döndü. Verimli toprakta ektiği tohumlar yemyeşil filizler vermişti. Bitkiler sağlıklı ve göz alıcıydı. Ancak taşlarla dolu yerdeki tohumların çoğu filizlenmemişti. Çıkanlar da cılızdı ve büyüyememişti. Gölgeli ve susuz yerlere ektiği tohumların ise hiçbiri filizlenmemişti. Hayal kırıklığı ve merak içinde ustasına döndü. Usta, dedi. Verimli toprakta ektiğim tohumlar büyüdü ve çok güzel oldu. Ama taşlı zemine ve gölge yerlere ektiğim tohumlar ya filizlenmedi ya da büyüyemediler. Neden hepsi aynı sonuç vermedi? Usta gülümseyerek bir fincan çay koydu ve şu cevabı verdi. Hayat tıpkı ektiğin tohumlar gibidir. Bolluk ve bereket nereye ektiğine ve nasıl baktığına bağlıdır. Verimli toprak, doğru çaba ve niyetle buluştuğunda büyür. Taşlı zemine ya da gölgelere harcadığın çaba ise boşa gider. Emeğini ve dikkatini doğru yerlere yönlendirirsen, gerçek bereketi bulursun. Bu cevap öğrenciyi düşünmeye sevk etti. Kendi hayatında nereye enerji ve çaba harcadığını sorgulamaya başladı. O an fark etti ki bazen çorak ve taşlı topraklara, yani yanlış yerlere ektiği umutları ve emekleri yüzünden bolluğu hissedemiyordu. Oysa verimli toprakta filizlenen az sayıdaki şeye odaklanarak şükretse hem daha fazlasını yetiştirebilir hem de iç huzuru bulabilirdi. O günün ardından öğrenci sadece verimli topraklara tohum ekmeye karar verdi. Hayatının topraklarını, yani seçimlerini, duygularını ve çabalarını titizlikle seçti. Minnet duygusuyla hareket etti ve her filizi paylaşmayı öğrendi. Böylece sadece dışarıda değil, içinde de büyüyen bir bolluk hissetmeye başladı. Zen ustası bir gün ona şu son sözü söyledi. Unutma, bereket sadece dışarıdaki kaynaklarla değil, içindeki şükran, doğru niyet ve paylaşımla büyür.